O da Deniz Teğmen.
Diğer ülkelerde de bu kadar sık görülüyor mu? Yoksa Türkiye'de mi özel bir şey mi var?
Yok, dünyanın bütün ülkelerinde aşağı yukarı bu gözlemler rapor ediliyor ve bunları inceleyen birimler var. Hem resmi.
Peki artış falan var mı eskiye göre?
Eskiye göre artışlar son 10 senedir, 8-10 yıldır kayda değer artışlar var. Gözlem raporlarını incelediğimizde her sene %15 ile %25 arası artan, tabii bunda halkın bu konudaki farkındalığının artması, bilincin artması, teknolojinin gelişmesi.
Duyarlı. Bir de şöyle bir şey de oluyordu. Bunu da sorayım ya, bir kuşkum var çünkü. Birisi anlattığı zaman bazı insanlar kafasında kurar ve görmüş zannedebilir, değil mi?
Tabii o tür şeyler de oluyor.
Öyle şeyler de oluyordur yani.
Meteoroloji balonları meşhur.
Fakat tabii balonu, uyduyu ya da iridium uydusu özellikle parlar atmosfere girişinde.
Hı.
O birazcık böyle yansıma yapar. UFO zannediyorlar. Çin fenerleri UFO zannediliyor. Bize gelen raporları, gözlem raporlarının ya da ihbarların aşağı yukarı %85 ile 90'ı açıklanabilir olgular olarak ortaya çıkıyor. Yani doğal bir fenomen, atmosferik bir fenomen ya da göz yanılması.
Doğal.
Venüs gezegeni zaman zaman çok yakınlaşır ve parlak olur. Venüs gezegenini UFO zannediyorlar. Ama %10 ile 12 dediğimiz rakam da her yıl 1000 ile 2000 arası bir rakam.
Hı.
Bunları gözlemleyen sadece Türkiye'de ve bunların aşağı yukarı %35'i de belgelenmiş olanlar.
Türkiye'de mi sadece?
Yani video kameralarıyla veya dijital fotoğraflar.
İşte o görüntülerden birkaç tane de biraz sonra göreceğiz.
Göreceğiz.
Evet.
Görüntü akıyor.
Zaten şu arkada da bir taraftan biz de bakabiliriz.
Bakın bu görüntü mesela Meksika'da 2004 yılında 10.000 fitte bir askeri uçak tarafından filme alınıyor. İnfrared kameralarla etraflarını 16 tane ışıklı cisim sarıyor ve belirli formasyonda uçuyorlar. Bu görüntüleri Meksika Savunma Bakanı Garcia, bakın sol altta gördüğümüz pilotlar
Evet.
ve 12 dakika boyunca birlikte uçuyorlar.
Şimdi birisi çıkıp şunun için bu bir tabiat oyunudur, göz oyunu yanılmasıdır diyebilir.
Diyemez çünkü gözlemi yapanlar kredibilitesi yüksek insanlar, bu belgeleniyor, filme alınıyor, analizleri yapılıyor.
Neden?
Yani sadece bir atmosferik fenomen, bir ışık yanılsaması değil. Havada zekice hareketler yapan, zikzaklar, işte 90 derece dönüşler, bizde olmayan teknolojiyi sergileyen cisimler. 10.000 fitten 500 fite iniyor 1-2 saniye içinde.
Peki bu görüntüleri elde edenler yalan söylüyor olabilirler mi?
<clears throat>
Bize sahte şeyler verip konuşturtmak için.
Şimdi zaten teknoloji o kadar ilerledi ki bir sahte nasıl animasyonu yapabiliyorsanız aynı şekilde onun Photoshop'ta yapılıp yapılmadığını, piksel ayrışmalarından tutun kare kare incelendiğinde onun sahte olup olmadığı da o kadar kolay ortaya çıkartılıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hele bu görüntü özellikle Meksika Savunma Bakanlığı'nın talimatıyla bir basın toplantısıyla, tabii bir basın toplantısıyla açıklandı 2004'te.
Bunlar hareket ediyor değil mi şu anda? Tamam, balon gibi hakikaten yani, balona benziyor.
Fox News'dan CNN'den bütün dünya bunu haber olarak verdi.
Peki bunca senedir biz neden böyle bir tane pırıl pırıl aa filan diyeceğimiz bir görüntümüz yok da?
Var var, devam. Bakın şimdi ben getirdim bazı görüntüler. Örneğin Urzi görüntülerinden koyabilir miyiz? Urzi UFO 1 diye bir blok var, onu koyalım. Şimdi bakın, olayın ciddiyetini algılamak açısından izleyicilerimiz mesela 2003 yılın 5 Ağustos'unda bizim kurumumuza,
Bu mu? Urzi bu
Bu mu?
evet bu İtalya'da Urzi, evet metalik net bir şekilde
mu?
Altta küçük bir şey var, o ne?
o, bakın uzaktan şimdi sağa sola zigzag bulutları referans olarak da görebilirsiniz.
Hı.
Hareket manevra formasyonunu ve karakteristik özellikleri cismin bilinen hiçbir şey, ses çıkarmıyor bu. Ve şu anda zoom'da girmiş vaziyette, aslında uzak.
Bu filmde analiz edildi mi acaba?
Zoom out yapacak. Tabii bunlar hep analiz edilmeden zaten kesinlikle ne biz ne de bu İtalya'dadır. Cun diye İtalya'da bir araştırma kurumu var ve akademisyenlerin içinde olduğu.
İtalyanlar hemen hemen hayatta her şeyi yanlış yaparlar. Bunu da yanlış yaptılar diye düşünüyorum.
<laughs> Yok. Sadece İtalya değil, dünyanın her bölgesinde. 2003 5 Ağustos'unda iki askeri personel kurumumuza geldi. Bir hava kuvvetlerinden, bir de deniz kuvvetlerinden. Ve benden Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın Yüksek Okullar binasında, Boğaz Köprüsü'nün hemen yanında karargaha davet ettiler ve bir briefing vermemi rica ettiler.
Bu işte NATO'nun bir birimi var mı acaba? Yani
NATO'nun da var, Birleşmiş Milletler'in de var, bütün ülkelerin var. Dolayısıyla hatta Birleşmiş Milletler'de rutin Kurt Waldheim.
bu birimler savaşmak için midir yoksa bunlar da kontak sağlamak için mi? Barışçı bir kontak.
Şimdi bu araştırmalar mı demek istiyorsunuz?
Hayır, yani niye var askeri birim ki bu konuda savaş?
Yani nasıl bir strateji? Mesela sizden briefing alırken ne sordular size?
Şimdi biz bir kurum olarak Türk hava sahasına giren ve halk tarafından gözlemlenen ve videoya alınan görüntülerin arşivi bizde. Askeriye kendi askeri üslerinde ya da savaş uçağı pilotlarının gözlemlediği ya da filme aldığı görüntülerle sınırlı. Dolayısıyla bizim elimizde çok daha geniş materyal var. Biz de iki defa oldu. Bir kere de Ankara'ya gittim. Ankara'da bir korgeneral isimlerini de vereceğim şimdi. Orada bir toplantı yaptık. Bizden son dönemlerde kaydedilmiş önemli görüntüleri izlediler. Bir 70 kişilik bir üst düzey komutanlar da vardı bir gruba.
Peki şüphe içindeler mi yoksa onlar böyle kabul etmişler ve daha çok şey mi öğrenmeye çalışıyorlar?
Hayır, kesinlikle işin içindeler. Bakın, kesinlikle işin içindeler. Biz mesela 1999 yılında ilk Doğu Avrupa, Balkanlar ve Orta Doğu'nun kongresini yaptık. Uluslararası UFO Kongresi'ni. O kongreye 3. Kolordu Komutanı o zaman Korgeneral Atilla Kurtaran Emir Subay'ı aradı. Özel davetiye gönderdik. Daha sonra yine 5. Kolordu Komutanı Tuncer Kılıçpaşa, Emir Subayı Albay Ali Erdinç Bey aradı. Bu kongreyle ilgilendiklerini ve gelmek istediklerini. Daha sonra Tuncer Kılıçpaşa Milli Güvenlik.
Niye ilgileniyorlar acaba? Ben bunu merak ediyorum.
Çünkü görevleri sırasında bir şekilde
Görüyorlar.
raporlar önlerine geliyor. Buna tanıklık etmiş birçok, az önce işte Korgeneralimizi dinledik.
Ve anlamaya çalışıyorlar.
Tabii ki çünkü bu 1, 2, 3 vaka değil, yüzlerce vaka var hava sahamızda gözlemlenen. Dolayısıyla bunların mahiyetini anlamak, araştırmak en tabii. Çünkü ulusal güvenliği ilgilendiren bir konu.
Ulusal güvenliği neden ilgilendiriyor? Bunların kötü niyetli olduğu mu düşünülüyor?
Kötü niyetli olduklarından ziyade ilk başlarda tabii bunlar 1. 2. Dünya Savaşı sırasında gözlemlenirken öncelikle Soğuk Savaş döneminde evet karşı güçlerin acaba geliştirdiği bir teknoloji diye mi tahmin ediyorlardı?
Komünistler mi yaptı?
Fakat bunun böyle olmadığı, o ülkelerde de bu gözlemlerin yapıldığı ve manevralar o kadar inanılmaz ki Erdoğan Bey'in de izah ettiği gibi hiçbir şekilde şu andaki dünyanın konvansiyonel hiçbir teknolojisiyle bağdaşmayan bir teknolojiye sahip oldukları için
Bu UFO meselesi nasıl çıktı siz çok daha iyi bilirsiniz. Soğuk Savaş'ın en tırmanmış olduğu dönemde ve Kızıl Korku'nun Amerika'yı sarmış olduğu dönemde Hollywood biraz da bu korku üzerine gidip bu konuda filmler yaptı. Yani suni bir şekilde çıktı. Çıkan o filmlerde kullanılan, ilkel filmlerde kullanılan görüntüler de buna benziyordu. Daha sonra bu görüntüyü de görünce ben onları hatırlıyorum ve kötümserlik sarıyor içimi.
tabii ama çünkü yapılan bütün filmler hep bir takım bilgi belgelere dayalı. Yani şimdi bakın Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı sırasında Foo Fighters diye adlandırılan bu nesneleri o zaman Hollywood'da böyle filmler yapılmıyordu 1910'larda, 1890'larda. Ayrıca eski dönemlere de gidelim.
Yok, daha 40'lı 50'li yıllar, 50'li yıllar herhalde.
Yani mesela Rönesans tablolarında, hatta yönetmenimiz koyarsa o tabloları da görelim, çok önemli arkeolojik kanıtlar var. Yani binlerce yıl öncesine ait değişik coğrafyalarda var olmuş uygarlıkların kültürlerinde, sanatlarında, arkeolojilerinde var.
Kutsal metinlerde de var mı?
Bakın burada görüyoruz.
Kutsal metinlerde.
Tabii kutsal metinlere de gireriz birazdan.
Burada.
Bu nedir?
Haktan Bey, arkada tablomuz var.
Bu nedir? Bu nedir?
Evet, bu tablo ile ilgili bilgi vereceğim şimdi. Önemli bir tablo. Burada Meryem Ana'yı görüyoruz. Meryem Ana ve sağdaki ışıklı nesne havada duran disk şeklinde ışıklar saçan bir nesne. Bu bakın, bu resim Meryem Ana ve Aziz Giovannino.
Kimin tablosu bu?
15. yüzyıl tarihli bu tablonun ressamı Domenico Ghirlandaio.
Aziz nerede?
Çizen mi?
Palazzo Vecchio diye bir Vecchio'yu biliyorsunuz Floransa'da.
Vecchio, Vecchio, evet. Hı.
Ben de 2 sene evvel özellikle gittim bir kongre dolayısıyla oradayken ve bu tabloyla da fotoğraf çektirdik.
Evet.
Çok özel korunuyor. Bir sonraki,
Bu adam bunu bakarak çizmiş olamaz. Çünkü bunu çizecek kadar vakti olacağını zannetmiyorum. Bakayım.
hayır bir de o dönemde uçmak diye bir kavram yok.
Gemiye benziyor arkadaki.
Bakın 15.
Birileri de gökyüzüne bakıyor orada.
yüzyıldan bahsediyoruz. Yani o zaman <laughs> kuşlar haricinde uçan bir nesne yok. Dolayısıyla o ziyaretlerin bir kanıtı. Mesela bir sonraki,
Sürreal hayal etmiş olamaz mı? Ben kötü niyetli sorayım da.
tabii siz öyle sorabilirsiniz ama
Sürreal bir...
1400 yıllarında yapılmış bir resimde yani 600, 700, 500 yıl sonra uçak tasarımlarının yeni yeni düşünüldüğü ve tasarlandığı bir süreci.
Ha şöyle demek istiyorum. Arkada inek de koyabilir havada, uçan inek.
Tabii.
<laughs> Alay etmek için söylemiyorum.
Ama tabii ama burada ışıklar saçan günümüzdeki tasvir edilen UFO'lara çok benzer bir nesneden bahsediyoruz ve fiziksel bir obje.
Sürreal şeylerde. Peki, anlaşıldı. Eski.
Bir sonrakine fotoğrafa geçebilirsek orada da burada da yine bakın kutsal figürlerle hep burada İsa'yı görüyoruz.
Hı.
Yine diz şeklinde filolar halinde gelmiş bu sefer.
Arkada bir saldırı var. Evet.
Bu da önemli bir tablo.
Nerede geçiyor bu? Yani Kudüs'te mi?
Bununla ilgili bilgiyi şimdi vereceğim size. Bu da eski dönemlere ait çekilmiş,
İneklere girebiliyor yani.
Hı hı, gireriz.
yapılmış bir resim. Bu da Hazreti İsa ve Meryem'i mercek şeklinde oval bir bulutun üzerinde gösteriyor. UFO şeklindeki cisimlerle birlikte. Burada Masolino da Panicale diye bir ressam 1383-1440 yıllarında
Şimdi hafif yıkıcı bir soru, subversive bir soru soracağım size.
yaşamış. Bu da Santa Maria Maggiore Kilisesi'nde ve bundan bir sonrakine gelelim. Bakın o çok enteresan. Yönetmenimizden rica edelim.
Geldi.
Bu da evet bakın üstte tabak şeklinde yine fiziksel bir formu olan bir nesne.
Bu ne?
Bu da 1710 yılında Flaman ressam tarafından yapılmış bir resim.
Ama bu göğe yükselişi de sembolize edemez mi? Peki yazılı metinlerde en eski nereye kadar gidiyor? Öyle.
Bu da Cambridge'deki Fitzwilliam Müzesi'nde sergilenmekte. Bir sonraki daha da enteresan. Ona da gelelim.
Bu ateş mi ediyor burada?
Yok, ışınlar saçıyor. Yani orada da İsa'yı görüyoruz ortada.
Peki Haktan Bey, belki az önce Serdar Turgut'un ifade ettiği gibi bu bir hayal gücünün ürünü olabilir ama yazılı metinlerde nereye kadar gidiyor?
Vaftiz edilişini. Tabii ki yazılı referanslar var, onlara da geleceğim.
Hı.
Bakın burada bu çok önemli.
Uzay yaratıkları da var.
1350 yılında bu Kosova'da Visoki Makani Manastırı'nda sergilenen bir duvar tableti. O kadar büyük ki bunun çapı aşağı yukarı 2 metreye 4 metre büyüklüğünde ve yakın çekimlere baktığınızda İsa çarmıha gerilmiş, sağında solunda uçan araçlar var ve içinde varlıklar var. Dolayısıyla 1350 yılında bundan aşağı yukarı 650-700 yıl önce bir insanın bunları tasavvur etmesi, yani bilim kurgu olarak kurgulaması çok çok zor bir şey. Dolayısıyla gördüklerini sanatçılar çizmişler, resmetmişler kayalara, tablolara.
Çiziyorlar.
Arkeolojik kanıtlar bunlar. Birçok müzede sergilenen, bu manastırda sergileniyor, gidip görebilirsiniz. Bu kanıtlar eski çağlarda mesela Tibet Kançur metinleri var ya da Hint Veda metinleri, Mahabharatalar. Ramanaya bölümünde gökten uçan arabalarıyla gelen tanrılardan, o zaman o Vimana diye, Sanskritçe'de Vimana diye bahsedilen uçan arabalar ve tanrılar geldi diyor. Çünkü olağanüstü teknolojilere sahip bu uygarlıklar, bu araçlar onlar için gökten gelen tanrılar.
Tanrı, evet.
Dolayısıyla bunu aborjinlerde görüyorsunuz, Mayalarda görüyorsunuz, Azteklerde, Mısırlar'da, Tibet'te, Dogon kabilesi var mesela Güney Afrika'da. Sirius takım yıldızını, üçlü sistemi bizim 1920'lerde keşfettiğimiz örgüt değil de
Sizin örgütün ismi de oradan mı geliyor?
Araştırma
vakıf
Yani neyse,
merkezi.
araştırma merkezi.
cemiyet, evet.
Evet.